Yani şimdi işte Ayşe validemize mal edilen bir hadis, eğer böyle bir şey olsa sadece Ayşe validemizden değil her taraftan gelir. Kaldı ki onun ağzından bile duysak Kur'an'a uygun mu değil mi kontrol etmek zorundayız. Çünkü Allahü Teala Mümtehine Suresinin 12. ayetinde marufta sana isyan etmeyecekler diyor, Kur'an'a uygunsa. Adetli kadın namaz kılamaz sözünün Kur'an'a uyan hiçbir yanı yoktur. Dolayısıyla bizzat Resulullah'ın ağzından bile duysak bu böyle bir şeyi uygulamamakla sorumluyuz. Bu sebeple adetli kadın namaz kılabilir mi, kılamaz mı şeklindeki isterse binlerce hadis olsun, bu hadisler bu ayete aykırı, hadislerin uygun olabileceği hiçbir ayet olmadığı için böyle bir şey asla kabul edilemez. Adetli kadın namaz kılabildiği gibi adet kanı abdesti de bozmaz. Abdesti bozan sadece tuvalette yapılan şeylerdir. Ön ve arkadan çıkan pisliklerdir. Ne kan abdesti bozar ne de kadınla erkek birbirine dokunduğundan dolayı abdest bozulur. Ve mesela işte bazı mezheplerde de işte kadın kocasının eline dokunsa, koca karısına dokunsa abdest bozulur derler ki bunların herhangi bir tutarlı yanı yoktur.